Kıyamet insanların zannettiği gibi uzak değil, gaflet perdesinin arkasına gizlenmiş yakın bir hakikattir. Aslında aldığımız her nefes kıyamete doğru atılan bir adımdır. Sevgili Peygamber Efendimiz, kıyamet günü herkes kabirlerinden çıplak, susuz ve mahşer sıcağı altında toplanacaktır buyuruyor. Kıymetli insanlar, kıyamet bizlere basit gelmesin. O günün dehşeti dünyadaki bütün gafleti kaldıracak büyüklüktedir. Kıyametin dehşetini haber vermek, korkutmak için değil, bilakis hayatımızı dengelemek içindir. Kıyameti hatırlamak kalbi diriltir. Çünkü insan o gün en büyük buluşmaya hazırlanır. Cüneyd-i Bağdadi der ki, kıyameti çok anan dünyaya aldanmaz. Osmanlı döneminde bazı padişahlar yeni bir hayır hizmeti yaparken vakfiyelerine şu cümleyi yazardı: Kıyamet gününe azık ola. Demek ki Müslüman yaptığı her işi kıyamet günüyle bağlantılı olarak yapmalı. Çünkü orası hesap yeridir ve dünyada yaptığımız her şey orada karşımıza çıkacaktır. Rabbim rızasına uygun yaşamayı nasip etsin. Günah çoğalınca, kalbin nuru azalınca insanın iç aleminde o zaman küçük kıyametler kopuyor. Haramlara ve günahlara her düştüğümüzde aslında büyük kıyametten önce insanın küçük kıyametleri başlıyor. Tıpkı büyük depremin habercisi artçı depremler gibi. O yüzden büyük kıyametten önce kalpteki kıyameti durdurmak gerekiyor. Kıyamet günü asıl mesele göklerin yarılması değil, kalbimizin ne kadar sağlam durduğudur. Mesele dağların savrulması değil, bizim hayatımızda neyi savurduğumuzdur. Kıymetli insanlar, kıyamet mutlaka gelecek. O halde kendimize sormalıyız. Kıyamet ansızın kopsa Allah beni hangi halimle görmek isterdi? Unutmayalım, asıl kıyamet insanın hazırlıksız yakalanmasıdır.